May peace and blessings be upon you. Bugünkü videomuzda sizlere neden ProLingus, ProLingus nasıl çalışır bunlara dair bir içerikten bahsedeceğim. Pek çok kişi biz Prolingus'la İngilizce konuşturuyoruz dediğimizde ya bir sürü kurs var, internette her gün karşımıza çıkan reklamlar var, farklı metotlar var, şu metodu var, bu metodu var. Neden ProLingus gibi bir şeye o zaman ihtiyacımız var diye haklı olarak pek çok soru geliyor. Ve tabii aynı zamanda merak edenleriniz de var. O zaman sizinle hızlıca bir kitap içeriğimize bakalım. Burada Prolingus'la İngilizce konuşturan kitap bir hemen karşımızda. Ben sizinle aynı anda sayfalara bakıyorum. Bizim burada bir üniteye başladığımızda genel anlamda gidişatımızda ilk karşımıza çıkan şey deyimler ve atasözleri bölümü olacaktır. Yani biz ünitelere baktığımız her ilk sayfada iki tane deyim ve iki tane atasözüyle başlarız ve deyim ve atasözlerini çalıştığımız, anlamladığımız ve ezberlediğimiz bölümden sonra metinler gelir. Metinler diyalog metinleridir aslında. Yani tiyatro şeklinde uygulanabilecek metinlerdir. Bu bizim sistemimizin bel kemiğini oluşturur Prolingus'ta. İki tane kişi olmasını özellikle tavsiye ederiz. ProLingus çalışan iki kişi bu metinleri karşılıklı okuyarak, tekrar ederek, dinleyerek ve bir zaman sonra ezberleyerek bunları tiyatroyu resmen ezberden canlandırıyormuş gibi canlandırırlar. Eğer tek başına ise ayna ile birlikte karşılıklı bu metinleri seslendirir ve ezberler. Metinler bölümümüzden sonra bizim her daim bir ünitede şarkı bölümümüz gelir. Bu şarkının sol tarafı boşluktur, sağ tarafında da anlamı vardır. Boşluk bölümleri bizim yazmaya alıştırma ve dinlemenin en temel egzersizlerini oluşturur. Hem bir yandan dinleyerek kulağımızı geliştirir hem de bir yandan yazarak bizim yazım şeklini öğrenmemizi sağlar yavaş yavaş. Şarkı bölümleri bizim çok eğlenceli bölümlerimizden biridir. Yolda, hayatınızın herhangi bir anında dinlerken, gezerken, çalışırken e, eğlenceli bir şekilde yapılabilecek bir kısımdır. Şarkı bölümleri de bizim kelime ezberlerimizdeki büyük bir haznenin oluşmasını sağlar. Ardından görsel hafıza kısmımız vardır ki burası dillere destan, çünkü resim çizerek İngilizce öğreten nadir sistemlerden birisidir ProLingus. Biz burada her derste resim çizer ve objelerle o resimleri eşleştiririz. Bu sayede de resimler ve hikayeler, objelerin bir arada bulunduğu görsel hafızayla, tabloyla da biz objeleri daha kolay zihnimize aktarırız. Ardından da Nasrettin Hoca bölümümüz gelir. Nasrettin Hoca bölümleri bütün normaldeki reading egzersizlere başlama tarzından farklı olarak bizim zaten içeriğine aşina olduğumuz, kültürümüzde yer eden hikayelere yer vermiş olur. Zaten kültürel olarak anlamını az buçuk bildiğimiz, bir şekilde hikayelerini duyduğumuz Nasrettin Hoca'yı İngilizce okurken hem eğleniriz hem de temel düzeyde okuma egzersizi yaparız. Kitabımızın son bölümleri dil bilgisi kısımlarıdır. Ama biz altı setlik bu setin altı setini bitiren kitapları bitirene kadar bu dil bilgisine girmeyiz. altı kitap bittikten sonra oralara döner, hızlıca artık konuşabildiğimiz İngilizcenin dil bilgisini öğreniriz. Kısaca Prolingus'un ünitelerinin nasıl olduğunu kabataslak görmüş olduk. Herhangi bir üniteyi açtığımızda bu düzen bu şekilde devam eder ve biz her defasında deyimler ve atasözleri, tiyatro metinleri, şarkılar, görsel hafıza, Nasrettin Hoca ve dil bilgisiyle ünitemizi kapatırız. Buradaki en temel maddelerden birisi, biz bu şekilde dil öğrendiğimizde B iki seviyesini yarıdan fazlasını geçene kadar hiç dil bilgisi çalışmamış oluruz. Yani ProLingus metodunun En temel farklarından birisi şu anda Türkiye'de uygulanmakta olan dil bilgisiyle aynı anda işlenen metotlar haricinde dil bilgisini zaten siz aktif olarak konuşabildiğinizde, okuyabildiğinizde çalıştırmaya başlar. Bu en temel farklarından birisidir. Prolingus'ta en temel ikinci farklılığımız dinleme, tekrar etme, ezberleme üçgeninde gerçekleşmesidir. Türkiye'de genel anlamda eğitim dil bilgisi, okuma ve test etme, yani dil bilgisini test etme yoluyla işlerken bu yaygın üçgenin aksine bizde daha çok dinleme, tekrar etme, ezberleme gibi bir metot takip edilir ve bunun yanında interaktif katılım devamlıdır. Yani siz dille daha çok yaşarsınız, onunla ilgili daha az teorik bilgi alırsınız. O yüzden Prolingus'un temellerini oluşturan bu üçgen en temel farklılıklardan birisidir. Diğer ve bence en kıymetli maddelerimizden birisi ProLingus eğlenceli dil öğrenimi sağlar, dil edinimi sağlar. Neden bu madde çok farklı? Hiç fıkralar okudunuz, Nasrettin Hoca hikayeleri dinleyerek bir dil öğrendiniz mi? Peki daha önce hiç resim çizerek bir dil öğrendiniz mi? Peki yolda giderken şarkı söyleyerek bir dil öğrendiniz mi? Peki tiyatro metinleriyle canlandırma yaparak ezberleyerek bir dil öğrendiniz mi? Hangi dilde kaç tane deyim ve atasözü öğrenerek o dili öğrendiniz? Bunların hepsi Prolingus'ta birleşmiştir ve size gerçekten eğlenebileceğiniz egzersizlerle aynı zamanda dilin en temellerini, gerekliliklerini bu iskelet üzerinde birleştirerek sunar. Prolingus'un bu noktadaki eğlenceli sistemi pek çok metoda meydan okumaktadır. Eğlenceli dil edinimi Prolingus'la birlikte gerçekleşir. Evet, bir diğer çok önemli nokta. Herhangi bir dil kitabını aldığınızda rengarenk resimler, iç içe geçmiş egzersizler, bir sürü alttan üstten geçen alıştırmalar gördünüz mü? Görmeniz çok mümkün ama Prolingus'ta böyle bir şey yok. Hatta bazı kitabı alanlar bu kitap ne kadar sadeymiş diyor. ProLingus çok pratik bir sistemdir ve kitapları da onun niteliğine uygun olarak pratiktir. Yani algılaması çok kolaydır. Hangi sayfayı çevirdiğinizde ne yapacağınızı anlamanız çok kısa sürer ve orada yalnızca o biçimde çalışırsınız, o egzersizi yapar ve geçersiniz. Yani alıştığımız, gördüğümüz karmaşık sistemlerin yanı sıra Prolingus'la yazılmış kitaplar oldukça sadedir ve gördüğünüzde rahatlıkla anlayabileceğiniz bir pratik sunmuş olur size. ProLingus sonuç odaklıdır. Eğer gerçekten kendi hızınıza güveniyorsanız, gerçekten emek veriyorsanız bir aydan üç aya kadar Prolingus'la birlikte herhangi bir dili konuşmanız mümkündür. İngilizce, Arapça, Fransızca fark etmez. Her gün yetmiş dakika verenle üç saat veren arasında bu süreler değişse de biz neticede çok kısa sürelerde dil konuşturmayı iddia eden bir sistemiz. Ha bunun yanı sıra normal zamanlarda aldığınız eğitimlerde ne sonuç elde edeceğinizi tam olarak bilmezsiniz. Mesela ilkokuldan başlayıp ortaokul bitene kadar o alacağınız eğitimle ne sonuca erişeceğinizi biliyor muydunuz? Prolingus'ta bilirsiniz. Her kitabın sonucunda ne kadar kelime öğrendiğinizi, hangi seviyeyi bitirdiğinizi, bunu ne kadar sürede bitirebileceğinizin mümkün olduğunu öğrenmeniz mümkündür. Yani ProLingus size net bir sonuç tablosu sunarak sizin hesabınıza göre bir sonuç çıkarmanızı sağlar. Ve son iddiamız, ProLingus en hızlı dil konuşturma iddiasında olan sistemdir.
Bunu istediğiniz bütün sistemlerle rahatlıkla kıyaslayabilirsiniz. Prolingus'ta sizin kendini verdiğiniz saate göre, ayırabileceğiniz zamana göre bir aydan üç aya kadar sizi herhangi bir yabancı dili konuşturabileceğini iddia eder. Bu noktada da Prolingus öğrencileri en şanslı dil öğrencileridir. Çünkü gerçekten kendileri süratli gitmek istiyorlarsa Prolingus onları hızlandırır. Evet, bu videoda sizinle kısaca Prolingus sistemini tanımış olduk. Diğer tüm metotlardan, dil öğretim şekillerinden farklarını da siz de görmüş oldunuz. Bu noktada hala merak ettikleriniz, sorularınız varsa bize yorum kısmında sorarak siz de öğrenebilirsiniz. Prolingus sizi konuşturur. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.